Hemen her meselede daha iyiyi ve güzeli yakalamanın önemli bir vesilesi sayılan tenkidin müsbet ve faydalı olması hangi hususlara bağlıdır? Adab açısından tenkit eden ve edilen kimselerin gözetmeleri gereken hususlar nelerdir?
Tenkit Frenkçe ifadesiyle kritik etme demektir. Onu biz kefle telaffuz ediyoruz da o nükte yapma demek olur manası. Esas matlubu değildir. Nakıttır esas. Onda yaklaşık karşılığı kritik etme demek birisini. Yaptığı iş, söz, davranış ve tavırlarını gözden geçirip eksiklikleri ortaya dökme filan demektir. Öteden beri yapılmış, yani bu Selefi Salihinde de var. Metnen tenkiti deniyor malum. Hadislerde tenkit yapılmış. Hatta çok muhkem şeylerin bile tespiti mevzuunda şöyle mi böyle mi denmiş. Eskiden beri hep yapıla gelmiş bir şey bu tenkit. Hatta bu tenkit yapılırken aynı zamanda onun yanında bir de işte o münazara ilmi de geliştirilmiş. Mesele biraz hakikatin tebellürüne matuf ortaya konmuş. Yani müdavele-i efkar olsun burada. Hakikaten bazı şeyler sorgulansın. Ta böyle kalp şeyler işin içine girmesin. Yani o tenkitler bir yönüyle İslam'ın içine karıştırılmak istenen şeylerin filtrasyonla dışta kalması için yapılan şeyler olmuş. Bu doğru değil. Şu nassa, şu muhkem beyana binaen, bu doğru değil, şu sağlam tevile, şuradaki icma, buradaki sahih hadise, sahabinin uygulamasına, tabi'in, hususiyle cumhurun uygulaması açısından filan, bütün bunlar o müzakerelerde ele alınmış. Bu yönüyle çok önemli bir mesele. Bu yönüyle seleflerimizi takdir etmek lazım yani. Aynı zamanda senet kritiği de yapılmış. Hatta Şube İbni Haccac Elvert, malum arkadaşlarına dermiş ki gel biraz gıybet edelim. Hazret yani o mevzunun da böyle çok ulu ortağa yapılmamasını, Kendi zekası ölçüsünde, kendi hassasiyeti, inceliği ölçüsünde aynı zamanda sorgulayıcı bir espriye bağlı olarak ortaya koyuyor. Zeki bir insan, çok abid bir insan. Yani bilindiği gibi her gün belki 500 rekat namaz kılan insanlardan birisi. Ama kapısının tokmağına dokunulduğu an hemen seccadesini topluyor, kaldırıyor oraya. El alem olduğundan fazla büyük de görmesin kendisini. Ben her zaman namaz kılıyor görmesinler. Bu hadiste nakt mevzuunu ilk defa sistemli olarak ortaya atanlardan birisi. O meseleyi, o sistemi bayağı bir ekol çalışması haline getirip geliştiren, ortaya koyan Yahya bin Said el-Kattan ondan sonra. O önemli bir zat. Fukaradan bir zat yani. Elbisesi 40 yamalı. Bir yamayı çeksen bütünü sökülür. Öyle bir zat yani her yönüyle. Bakınca tam örnek, sahabeyi temsil eden öyle bir zat. Fakat o meseleye yaklaşırken gel biraz gıybet edelim diyor. Yani bu da hadiste o ricali nakdi mevzuunda, yani falan sen şöyle diyorsun ama filan şöyle, falan şöyle, filan şöyle. Böyle olunca yani bu hadise çok da sıhhatli bakılamaz bu adam. Falan zaman şöyle çalmış, filan zaman böyle çalmış. Bildiğiniz gibi yani Yahya bin Said el-Kattan olmayacak kimseleri bile tenkit ediyor. Malum. İsim tavsiye etmeyelim hani kafanızda. Onun gibi bir imam o da. Çünkü onun hakkında da diye ben diyor bunu çocukluğundan beri tanıyorum, yemin ederim küçük günah işlediğine şahit olmadım ben bu zatın. Öyle bir zat o da. Bakışlarında sana Allah'ı aksettiren bir insan. Bunlar aynı zamanda o alanda imam. Bunların hangisini hatırlasam benim gözlerim. Allah'a binlerce hamd ve sena olsun ki böyle bir selefimiz var. Bizi peygambere bağlayan, ulaştıran yolda böyle rehberlerimiz var. Onların alemine girmeden, onları inceden ince tanımadan onların kıymeti bilinemez. Melekler topluluğu gibi insanlardır onlar. Fakat bu zatlar yani falan için bir şey demeyelim, filan için bir şey demeyelim ama burada onlar için bir şey demeyince, denecek şey denmeyince şayet usulünce. Fakat orada hadis için bir şey deniyor. Din için bir şey deniyor. Efendimiz için bir şey deniyor. Ya hafizan Allah az malulsa o mesele, sen onu peygambere isnat ediyorsun. Kezib alel Resul olmaz mı bu mesele? Bu meseleyi dinin içinde müteala ettiğin zaman bir yaralama olmaz mı? Bir kırılmaya sebebiyet verilmez mi? Bir çatlama olmaz mı o mevzuda? Şimdi hangisinin hatırı burada daha önde olması lazım? O öne çıkarılıyor. Yani o mesele, yaptıkları şey bu.
Şimdi asıl mesele getireceğimiz mesele şu, yani nakit meselesi böyle. İşte bu şey kalp para, bu sağlam para, bu kalp para, bu sağlam para, bu kalp para. Bu dediğin düşünce kalp bir düşünce. Bu da hakikaten altın gibi bir düşünce, bu da gümüş gibi bir düşünce. Ancak bunlar sarrafların elinde veya işte bazı o sarraflar ağızlarına alırlar, altını görmüşsünüz böyle bakarlar, anlarlar öyle. İşte onlardan da o nakdi rical, nakdi metin yapan adamlarda da böyle hadisi az ağzına alıp Buhari gibi kimseler böyle az geveleyince peygamber kokmuyor bu der. Bu peygamber kokuyor der filan. Fakat bu tenkit sistemi gelişirken aynı zamanda arz ettim, çok insaflı davranmışlar. Mesela endişeyle bakmış, gel gıybet edelim demiş. Yani bir yönüyle gıybete benziyor o. Bir diğer taraftan da bir münazara adabı geliştirmişler. Mesela orada Hazreti Üstad'ın da temas ettiği gibi hak kendi elinde zuhur ettiğinde memnun oluyorsa o insafsızdır diyor. Yani bir şey konuşuyoruz, benim elimde eğer bu hakka zuhur ediyorsa, memnun oluyorsam ben bundan dolayı ben insafsızım. Bir ikincisi orada ayrı bir şey daha söylüyor. Diyor ki münazarada kazanan bir insan çok fazla bir şey kazanmış sayılmaz. Öbürü ise bilmediği bir şey öğrenmiş oluyor. Şimdi bu insaf çerçevesinde münazara kitapları yazılmış. Maalesef ağzımızı, gözümüzü, üslubumuzu o televizyonlarda münazarada değil tartışma adıyla ortaya konan şeyler bozdu. Bizi insafsız yaptı, saldırgan yaptı. Hakikatin tebellürü değil, müsaademe-i efkardan hakikat tebellür etsin meselesi değil. Benim dediğim olsun, benim dediğim ortaya çıksın, millet beni alkışlasın, ben o bildi maşallah falan desinler. Şimdi buna bağlı yapıldığından dolayı bunun hasıl ettiği bir körlük vardır. Çok şeyleri göremeyebilir. Veya farklı görür yani. Aka kara der, karaya ak der, eğriye doğru der, doğruya eğri der. Ve nitekim oralarda olan şeyler hep bunlardır. Evet, bakarken körlük hasıl eden değişik şeyler vardır. Yani meseleleri kendi şöhretine bağlı götürüyorsa bakarken bazı şeyleri göremez, dar görür. Sadece kendisini o şöhret ufkuna ulaştıracak şeyler, o mevzudaki argümanları görür. Hangi vasıtalarla oraya ulaşacağı onu görür yani. Dolayısıyla bu insan bazı meselelerde objektif olsa da umumi manada objektif değildir. Gelecekteki istikbaline bağlı meseleleri götürüyorsa, mesela bugün bir genel müdürlük, bir müsteşarlık gibi veya bir vekillik gibi bir şey varsa, gelecekte bir de bakanlık arzum, başbakanlık arzum, başbakan yardımcılığı arzum gibi şeyler varsa, Biraz ben çok doğru düşünsem bile, iyi Müslüman olsam bile bu meseleler biraz o yönde gelişir. Ben meseleleri hep o mülahazaya göre şekillendiririm. Kaydırırım, az çizgi kaydırması yaparım onları. Farklı yörüngeye çekerim ben biraz. Onu da hesaba katarım. Dolayısıyla bu da bende bir körlük meydana getirir. Bazı şeyleri göremem, doğru göremem. Ve bunların hepsinde o vardır yani. İdeolojik körlüğü vardır. Meseleleri doğru göremezler, objektif göremezler. Bir ideolojiye bağlanmışsa, Marksizm, Leninizm, falanizm, filanizm böyle diyorlarsa bunlar, bütün bu ideologlar bazı şeyleri görseler bile objektif göremezler, doğru göremezler. Onun için yanlış hükümlere varırlar ve insanları çok yanıltırlar bunlar. Kendilerince belirledikleri doğruluklar vardır ideolojilerine göre. Çok defa o ideolojilerine göre bazı şeyleri dayatır. Toplumda çatlamalar, yarılmalar, patlamalar, olumsuz, gayri tabi değişmelere sebebiyet verirler. Bunun gibi böyle madde meftunu insanlar hep böyle madde elde etmek için bunlar da çok defa böyle bakar kördürler. Bunlar da göremeyebilirler. Onun için böyle hakikate adanmışlık kanaatı aczanem ki hakikatin tebellürüne ortaya olduğu gibi bir hakikatin zuhur ve inkişafı yani binlerce ezvak ve keramata müreccahtır diyor İmam Rabbani. Hazreti Üstad bunu tasvip ederek alıyor külliyatı içinde. Yani bir hakikatin vüzuh ve inkişafı üluhiyete ait, rububiyete ait, dinin ruhuna ait, içtimai hayata ait, sosyal hayata ait bir meselenin olduğu gibi mahiyetü nefsül emriyesine uygun ortaya konması, vaz edilmesi, insan veli olacak, binlerce ezvak ve keramata mazhar olacak, ondan daha önemlidir. Evet, burada toplumu tenvir etme vardır, onun yolunu aydınlatma vardır. Doğru bir ibre gibi onlara gerçek kıblelerini gösterme vardır. Öbüründe yanıltmalar olabilir her zaman, iltibaslar olabilir. Bu açıdan hakperest insanlar, yani hakkın hatırı çok âli, hiçbir hatıra feda edilmemesi yine onun sözü. Bu işe kendini öylece adamış insanlar, yani bu mesele benim bildiğim gibi değilmiş, ben yanlış biliyormuşum diyecek kadar böyle kendisini rehabilite ede ede alıştırması lazım. Doğruya saygılı olması lazım, doğru neyse bunun için. Kendi hevesatını ve hissiyatını fikir suretinde görmemesi lazım. Düşünülmüş, taşınılmış böyle, bu sonuca, bu neticeye varılmış şeklinde bakmaması lazım onlara. Yani ben 10 sene bunu doğru zannetmişim. Fakat bir yönüyle, kaideleriyle, kurallarıyla bu meseleyi ortaya koydular. Yanlış.
O güne kadar demek ben kendi kaprislerimin zebunu olmuşum, esiri olmuşum. Hevesatımı fikir şeklinde müteala etmişim, yanılmışım. Onlar zihin durgunluğu, akıl durgunluğu, tutukluğu meydana getirir. Her körlükte bir akıl tutukluğu vardır. Çok önemli körlük meydana getiren, akıl tutukluğu meydana getiren hususlardan birisi kuvvettir. Ne kadar kuvvetli olursa, kuvvetin bir hikmeti vücudu vardır. Fakat kuvvete akıl, mantık, muhakeme ve akıl açıklığı, feraset, eğer bir buğut oluyorsa, ayrı bir derinlik oluyorsa o kuvveti alkışlamak lazım. Fakat her şeyi biz kuvvetle hallediyoruz, mülazasına bağlı bir kuvvet bence bunu elinde bulunduranın da başına bela olmuştur. Bir milletin başında bulunuyorsa o milletin de başına bela olmuştur. Tarihin de başına bela olmuştur. Çünkü akılla, mantıkla, muhakeme ile işi değişik şeylerin birleşik noktasında çözmeye getirmezsek şayet, kuvvetle bastırmış olursak, onların da yeniden böyle değişik hortlama mülazalarıyla hortlama ihtimalleri vardır. Ve nitekim İslam dünyasını baskı altına alan insanlar, bugünkü bütün bu kargaşaya, anarşiye, o canlı bombalara, insan öldürmelere, değişik yerlerdeki suikastlara sebebiyet vermişlerdir. Bunun altında falan filan işgal güçleri vardır. Bugünkü bu çirkin tabloyu hazırlayanlar fikren, insanları hissen bu işin içine atanlar onlar olmuşlardır. Ezmişlerdir onları, kendilerinden uzaklaştırmaya çalışmışlardır. Bazı insaflı insanlar çıkmışlardır bunların içinde. Ezilmeyelim demişlerdir. Akif'in ifadesiyle yumuşak huyluysam kim demiş uysal koyunum, kesilir fakat çekmeye gelmez boynum. Bu defa işte öyle çekmeye gelmeyen boyunlar farklı şekilde baş kaldırmış. Herkes de hissiyatına göre baş kaldırmıştır. Ve bu da bir karmaşaya sebebiyet vermiştir. Bunlar çağın hataları, yani insanı kör yapan şeyler dedik. Kör yapan hususlardan bir tanesi de kuvvettir. Biraz evvel arz ettiğim çerçevede tenkit usulüne uygun, hatta çok sağlam bir üsluba bağlı olarak ortaya konması lazım. Sunuş esprisi çok insanı olması lazım.